Ne haber? Çok güzel masken varmış.
Muratpaşa Belediye'mizle birlikte e, eskiden Meltem Halk Pazarı olarak bilinen Meltem Çarşısı'nda belediyemizle birlikte ortak hizmet projesi kapsamında e, yeniden canlanması, e, bölge halkına, Muratpaşa'mıza bir halk pazarı kazandırmak amacıyla e, böyle bir teklifte bulunmuştuk Muratpaşa Belediye'mize. Sağ olsun Belediye Başkanımız Sayın Ümit Uysal da bizlere güvenerek böyle bir projeye birlikte imza atıyoruz. Mahallemize, Muratpaşa'mıza, esnafımıza Meltem Halk Pazarımızın hayırlı olmasını diliyorum.
Meltem Çarşımız istediğimiz istikrara, istediğimiz kamu yararına, faaliyet tablosuna bir türlü e, tam istediğimiz oranda kavuşamadı, olmadı. E, biz hem belediyenin sürekli denetimde kalabileceği hem de e, yasalar nezdinde kamu kurumu olarak da kabul edilen e, sorumlu odalarımız üzerinden yeni bir model geliştirelim istedik. Şehrimizin, komşularımızın ihtiyaçlarına uygun bir şekilde Antalya Seyyar ve Sabit Sebze Meyveciler Esnaf Odası e, ve Muratpaşa Belediyesi işbirliğiyle e, çarşının işletilmesine, faaliyete geçirilmesine e, olanak tanıyacak bir sözleşmeyi, bir işbirliği protokolünü bugün e, hayata geçireceğiz. Çamaşırhanemizi sürdüreceğiz, e, ders çalışma ortamını üniversite öğrencilerimiz için sürdüreceğiz. Bunun yanında bir e, ihtiyaca uygun çarşıda kazanacağız. E, odamıza sorumluluk aldığı için teşekkür ederiz. E, hepimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İnşallah bizler için de, belediyemiz için de hayırlı olur. Vatandaş yani onu istiyordu, öyle bir yeri. Ama inşallah tabii ki şu ekonomik krizde fiyatlar halka uygun olur. Herkes gidip orada ekmeğini, balık ekmeğini yiyebilir, balığını alabilir.